Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, üzeri çıtır çıtır, arası kat kat ayrılabilen ve damağınızda güzel bir lezzet bırakan ve tek başınıza yapabileceğiniz su böreği tarifini vereceğim. Derin bir kasenin içerisine 7 tane köy yumurtasını kırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığından biraz fazla tuzumuz var, onu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı da koyduktan sonra yarım kahve fincanından, hatta biraz daha az olabilir, su ilave ediyorum. Sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sonra süzgecimizin içerisine unumuzu alıyorum. Unumuz kontrollü bir şekilde olacak. Çok sert bir hamur yoğurmayacağız. Kolay açılabilmesi için yani birazcık daha kıvamlı olması lazım. Kulak memesinden biraz daha yumuşak olması lazım ki rahatlıkla açabilelim. Çünkü içerisinde yumurta olduğu için tabii ki sert olursa açmamız zor olabilir. Ona dikkat edelim. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyorum. Gerektikçe un ilave ediyorum üzerine. Ve <clears throat> masamızın üzerine bir tane bez serdik. Eğer evinizde varsa gazete aralarına koymak için, tabii ki evde bunu tek başımıza yaptığımız için her şeyi pratik yolda çözmemiz gerekiyor. Açtığımız yufkaların bezelerin arasına ne yapıyoruz? Gazete kağıtlarını koyuyoruz ki yapışmasın. Hemen tezgahımın üzerine hamurumu aldım ve güzelce onu evire çevire güzel bir yoğuruyorum. Hamurumuzun içerisinde hiç beyazlık kalmayacak şekilde ve özleşene kadar yoğurmamız lazım ki hem de su böreğimiz çok lezzetli olsun ve kolaylıkla da açılabilsin değerli arkadaşlar. Önce bezelerimizi ne yapıyoruz? Açıyoruz, biriktiriyoruz. Sonra haşlama işine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu, yoğruldu. Tam kıvamına geldi. Hatta benim hamurum biraz da sert olmuş. Unla daha dikkatli davranmakta fayda var. Hemen şöyle ikiye kesiyorum hamurumu. Sonra bezeleri ayırt edeceğim. Bezelerimizin de büyüklüğünü birazdan göreceksiniz. Çok küçük veya çok da büyük olmamak şartıyla bezelerimizi yuvarlayalım. Ben açtığım yufkaları tüm tüm haşladım. İsterseniz hani tencereniz de çok küçükse dörde de bölebilirsiniz. Öyle daha rahat olur derseniz, ama benim tencerem hem büyüktü hem de bu işin kolayını ve pratiğini aldıktan sonra tüm tüm haşlamaya başladım. Gördüğünüz gibi bir poşetin arasına koyuyorum ve hamurumu yaklaşık bu şekilde bir saatten fazla dinlendiriyorum.
2 yemek kaşığından birazcık daha fazla tereyağımız vardı ve çok az bir zeytinyağı koydum. Bir fincan kadar, bir kahve fincanı kadar. Onları da koydum. Ocağımda eriyor. Gördüğünüz gibi hatta biraz fazla eridi. Sonra açma işlemine başlıyorum. Araları incecik olan güzel, hani çok da kalın açmayacağız, çok da ince, hani bir şey kadar baklava gibi de olmayacak. Tabii ki biraz kalın olması lazım. Bunlar ince püf noktaları su böreğimizin. 12 tane yumak çıktı bu arada. Birini altına seriyoruz haşlamadan, birini de üzerine seriyoruz. Kalan 10 yumağı da ne yapıyoruz? 5'ini alta, ara peynirini koyuyoruz. 5'ini de üzerine kapatıyoruz. Çok fazla vaktinizi almak için de ne yapıyorum? Ara ara videomu kapatarak ben kendim büyütüyorum yufkamı. Sonra tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi bu incelik bizim için çok ideal bir incelik. Ve onları masamızın üzerindeki bezin üzerine koyuyorum. Aralarına gazete koyuyorum. Tekrar açtığım üzerine koyuyorum ve 10 yumağı bu şekilde önce bitirmem gerekiyor. Bu arada ocağımın üzerine suyunu koyuyorum. O da kaynamaya kalsın. Evde tek başınıza yapabileceğiniz bir tarif. Eğer küçük kurallara riayet ederseniz hiç eliniz ayağınız dolaşmadan yapabilirsiniz. Çok güzel açıldı hamurumuz gördüğünüz gibi. Hemen kaynayan suyumun içerisine 2 yemek kaşığı kaya tuz attıktan sonra birazcık da, yani bir çay, küçük çay bardaklarıyla yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Sonra haşlamadan bir tane yufkamızı tepsimin içerisine gördüğünüz gibi yerleştirdim buruşuk olarak ve tereyağımızdan üzerine sürüyorum. Büyük bir kabın içerisine de soğuk su koydum. O da orada bekliyor ki elimizin altında hazır olsun. Ve ilk yufkamızı içerisine attık sıcak suyun. Yalnız bunu dalgalandırarak atarsanız su her tarafına katlanmadan değerse yufkalarınız yapışmaz. Ama böyle tüm alır bırakırsanız hem yapışır hem de elinizin altında çok zorlanırsınız. Bakın hiç zorlanmadan gayet güzel açıldı. Dalga açık bir şekilde iki elinizle tutarak dalga dalga koyarak kaynayan suyun içerisine yaparsanız çok güzel ve rahat olur. Gördüğünüz gibi yapışmadan buruşuk olarak serdim ve tereyağımdan üzerine gezdiriyorum. İlk 5 katını bu şekilde yapıyoruz değerli takipçiler.
Bakın dalga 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 koyuyoruz. Hemen şöyle gezdiriyorum. Her tarafa suyun değmesi lazım. Eğer bir tarafı su, sıcak su değmezse orası yapışır. Sonra soğuk suyun içerisine alıyorum. Şöyle kolay bir şekilde. Ve ben tek başıma yaptım. Siz de bu şekilde hemen tek başınıza yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi suyumuzun çok soğuk olması gerekiyor. Bakın oraya hemen ıslanmadığı için tencerenin içinde hemen yapışma oluyor. Elimle orayı da açtıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle suyunu sızıyorum ve tepsimin içerisine koyuyorum. Bu şekilde üzerine tereyağı gezdiriyorum. Her katına da tereyağımızdan veya margarinizden, evinizde ne varsa, ama tabii ki bu kadar zahmetli bir böreğe de tereyağı yakışır diye düşünüyorum. 5 katımızı serdikten sonra hemen ne yapıyorum? Hazırladığımız beyaz peynir veya başka bir peynir, ama beyaz peynir en güzeli olanı. Biraz maydanoz vardı tabii, onu da doğramıştık içerisine. Böreğimin her tarafına eşit miktarda gördüğünüz gibi seriyorum. <clears throat> Sonra 5 kat daha üzerine ne yapıyoruz? Böyle yufkamızı, haşladığımız yufkalarımızı üzerine kapatıyorum. Hem ideal kalınlıkta, hem inceliği çok güzel, hem kolay haşlandı. Bu şekilde yaparsanız hiç pişman olmazsınız ve tek başına da evde de yapabilirsiniz. Sadece kurallara riayet etmeniz gerekiyor. Suyunuzu hazırlayın. Önce açın, biriktirin. Aralarına gazete koyun ki yapışmasın. Sonra suyunuz kaynadıktan sonra daldırın, çıkartın. Çok fazla da bekletmeyin. Yani 10 saniye kadar beklese şöyle daldırıp kaynar suyun içinde bekletmeniz yeterli. Onu da hemen hatırlatayım. Kaynayan suyun içinde dalgalandırarak attığımız yufkamızı 10 saniye bekletmemiz bizim için yeterli. Hemen çıkartıyoruz. Soğuk suyun içerisine alıyoruz. Ve en son üstüne de gördüğünüz gibi haşlamadığımız bir yufkayı da koyduktan sonra şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Bu arada fırınım yanıyor 180 derecede. Ortanın bir altına koymamız gerekiyor böreğimiz. Yani sulu bir börek olduğu için altın da iyi kızarması gerekiyor ki alttan biraz ısıyı fazla alsın. Üzerine tereyağımızı da sürdükten sonra ne yapıyoruz? Hemen kesme işlemine geçiyorum. Önce ortadan bir belli ediyoruz. Sonra bir kenarını önce keselim. Bu da kolay. Yine pratik şekilde. Sonra ne yapıyoruz? Küçük karelere bölüyoruz. Porsiyonluk.
Ilık da servis yapabilirsiniz, sıcak da servis yapabilirsiniz. İçinde beyaz peynir varsa soğuk da servis yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, fırınımızdan pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Nar gibi oldu. Üzeri çıtır çıtır. İçerisinde de hemen şöyle size açıp göstereceğim nasıl olduğunu. Peynirim de biraz eriyen bir peynirdi. O da çok güzel oldu. Şöyle ortadan da bir tane hemen çıkartıp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, lezzetli, kolay, pratik bir şekilde evde su böreği nasıl yapılır sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşelim diyorum ama önce benim videomu beğendiyseniz beğeni butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.